Herkese merhabalar arkadaşlar. Ama herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu oyuna tekrar girdim. Ama bir baktım şipşap yüklendi. Galiba vi- ah, başladık. Evet, büyütüyorum. Bakın arkadaşlar iyi. Ya bana ne ya, bana ne ya, bana ne ya, bana ne, bana ne. Ya başlar başlamaz birinciyim dedim, ölüyorum. Öldüm. Bu buraya. Ay. Bunu almadım ben. Ben bunu aldım. Koy bunu buraya. Bunu buraya koy. Koy bunu buraya. Bunu buraya koy. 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 Bitti. Alkış. Şaka yapıyorum tabii. Ben niye isteyeyim alkış? Ama arkadaşlar ben İstiklal Marşı Üçkağıtçı. Seni öldüreceğim ben. Zaten kendini öldürdün. Ben nasıl ikinciyim? Hayır, ben birinci olmam lazım. Bakın arkadaşlar, birinci oldum. Ağlayayım.
Adamlara demiyorum sana zaten. Baba se anne sesi kıstın baba. Ses yok.
<laughs> Yaptığım taktiğe bakar mısınız? Sallahım. Arkadaşlar bu arada ben kendi birinciye aynen bağladım. Gerisini ben bağladım. Çok güzel oldu saç. Ya sen gibi oyuna tüküreyim. Ne güzel yeniyordun ya diğerlerini. Ne güzel. Orada öleceğimi anladım. Ağlayacağım resmen. Arkadaşlar ya hile bu resmen. Ağlayacağım, gözümden yaş geliyor.
Öf. Ne güzel birinciydim ya. Su, lu, bu, ra, ya, gel. Suladım. Aa, çıktı. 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 Hayır, teşekkürler. Ya niye teşekkürler koymuşlar ki? Hayır yazsalardı keşke sadece. Ben şimdi o birinciliğinizde ben şimdi o birinciliğinizi elinizden almaz mıyım? Doğru değil mi arkadaşlar? Önce şu üçüncüyü aldıydım. Sonra ikinci oldum tabii. Ee, sonra birinciyi de aldım. Böyle alırlar işte elinizde. Böyle. Ben bu oyunu ben bu oyunda en iyi oynuyorum ama bazen ölüyorum.
Adam diye bir şey kalmadı.
Bazen de maçın içinde reklam geliyor.
Baba ne yapıyorsun sen?
Buna siz de sinirlenirsiniz değil mi arkadaşlar? Maçın içinde. Ben çok çok sinirleniyorum. Çünkü maçtayım. Ya kaybedersem? Benim için bu oyunda birinci olmak önemli. Bu oyunda sadece. Yarış oyunlarında ben birinci olmayı istiyorum.
Allah Allah.
Bakın arkadaşlar beşte beş yaptım yani. Ben gördüm, benim hakkım. Ca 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 ca. Arkadaşlar ulan dev gibi. dokuz altmış sekiz on beş on nokta beş on bir nokta altı yım.
Oyunlar da fazla.
Lan çalmayın benden. Çalma. Demiyorum. Birinin istemediği şey yapılmaz. Ama bunlar yapıyor işte. Ne kadar acımasız insanlar var işte. Gerçekten var ama. Ya öleceğim. Anladım. Ölecektim. Şöyle biraz desen çizeyim dedim. Gerçekten desen çok güzel oldu. Hayır, mola mola istemiyorum.
Ya hayır. Ya hayır ya. Hayır. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Öldüm. Biliyorum öldüm. Oo, yaşıyorum. Ölmemişim. Şans. İlk defa. on üç, on dört, on dokuz. on dört, yirmi. on dört, otuz beş. Oha. Birisi de bir. Diğeri de bir. Lan ben seni öldürmez miyim? Bakın arkadaşlar, öldürdüm işte. Bu arkamdaki dolanan şey ne? Bunu hiç keş bilmiyorum. Ha, galiba öldürdüğüm kişi. Bir kişi öldürdüm.
Şimdi vereceksin.
Benim acımam yok arkadaşlar. Ben sınıfta normal böyle hiç kimse sataşmazmış gibi duruyorum ama öyle değilim. Onlar benim daha beni daha bilmiyorlar. Kaşınmayın lan. Kaşınmayın işte, adam ederim. Kaşınırsanız dev gibi oldum. yirmi altı e, yetmiş yediyim. yirmi altı, yirmi yedi otuz altı. yirmi yedi yetmiş iki. iki. yirmi yedi doksan. yirmi sekiz otuz üç. İşte böyle büyüdüm, büyüdüm. Arkadaşlar ben okulda böyle bir şarkı e, öğretti öğretmen bize. Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu.
Orada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Orada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah bu diyar başkadır, başkadır. Yesen Anadolu'yu. Ah bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu. Böyle bir şarkı öğrendik. Çok hoşuma gitti. Sürekli söyleyesim geliyor. Ama videoda olduğum için sürekli konuşmam gerekiyor ya. Videoda e, çok söylememek istemiyorum yani. Anlayın beni de. Buldum. İki kişi öldürmüşüm arkadaşlar. İki kişi kesmişim. Orada kuru kafa var ya. Onun e, onda iki yazıyor. <gasps> İki kişi kesmişim. <laughs> Gülesim tuttu. Hadi boyan be. Arkadaşlar otuz yedi doksan dokuz, otuz sekiz doksan beş, otuz dokuz doksan altı, kırk yirmi beş, kırk otuz beş, kırk elli sekiz, kırk bir seksen, kırk iki sekiz, kırk iki otuz altı, kırk iki, kırk üç on beş, kırk dört. Arkadaşlar ben büyüdükçe büyüyorum. Bu ne? Alanım dev gibi. Ben bütün her yere alırım bu gidişle arkadaşlar. Diğerlerine hiçbir şey bırakmam. Kaç tane aldım bunlardan bilmiyorum. Ben senin alanını geçirdim hele. Ağlama. Benim dokunmam lazım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Sinirlendim. İşte böyle alırım elinden böyle. Ya bana ne ya, bana ne ya? <laughs> Payo. Payo'yu öldürmüşüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim size reklam izlettiğim için. Ama ben de <laughs> izliyorum. Arkadaşlar bu arada siz reklamlara geçebilirsiniz ama ben geçemiyorum. Reklam. Ay. İsterseniz reklamlara geçebilirsiniz siz. Yani reklam izlemek istemiyorsanız geçebilirsiniz. Ah bitti bitti bitti. Geç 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 geç. Ya! Ya! Çık.
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Ya biz şöyle bir şarkı da öğrendiydik. Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim. Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim. Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey. Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey. Oysa bugün onurla, onurla, onurla güzel adını söylerken seni daha çok sevdim. Oysa bugün onurla, onurla, onurla sen güzel adını söylerken seni daha çok sevdim. Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey. Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey. Bu kadarını hatırlıyorum. Yani dansını bile etmiştik. Elif Nur yarım, yanımdaydı o zaman. Hatta ben e, parmak uçlarımla basıyorum, topuklarımı havaya kaldırıyorum diye bana kızdıydı. O gün hiç tutmayacağım. O tutmayacağım dedim, unutmayacağım işte. Bu arada abimle babam maç yapıyor. Ben de ben de bu, bu fırsatı iyi değerlendiriyorum. Ayrıca bugün benim oyun günüm. Oyun oynuyorum. Yeah. Hem de bir saat. Arkadaşlar bu arada herkes gittiydi. Tek kaldım sandım. Bütün her yer benim sandım. Ya yürü yürü. Trafik çıktı arkadaşlar benim orada. Tabii evdeyim. Hayır bekle. Arkadaşlar uygulamayı bak açıldı. Gördüğünüz gibi. Uygulamayı kapatırsanız elli saat girmeye uğraşacaksınız. Ben tabii bunu biliyorum. Bir keresinde bekle dediydim, direkt açıldıydı uygulama. Bakın hatta sizin karşınızda da yaptım. altmış altı, altmış altı üç, altmış beş doksan bir, altmış altı sekiz. Ben bütün her yeri ele geçireyim önce. Bir.
Arkadaşlar tek ben varım. Derken birisi geldi ya. Hayır, mola mola istemiyorum. Ya bana ne arkadaşlar ya. Hayır. Şimdi reklam izletecek. Ne dedim? Mobile Mobile Legends. Mobile Legends. İsmini unutuyorum ya. İsmini biliyorum. Mobile Legend. Mobile Legends. Ama söyleyemiyorum işte. Ya geç. <clears throat> Ya geç geç. Siz, size demiyorum arkadaşlar, reklama diyorum. Ya istemiyorum ya. İstemiyorum yüklemek yüklemek. Ben oyunlarımı seviyorum. Şuna bas. Bas. Sinir ediyor arkadaşlar bu tür reklamlar beni. Ya sinir oluyorum ya oyunun içinde reklam girmesine. Çıldıracağım. Ya elli saat reklam izliyorum ya, oyunu kapanacak. Hep bundan korkuyorum. Ya tüküreceğim bu tür oyunlara ya. Oh nihayet. Kapat. Ya kapat ya. Sinirleniyorum arkadaşlar. Ya kutuyu yumrukluyorum resmen. Odamda benim arkadaşlar kutu var. Kargo geldiği için onu yumrukluyorum. Ya bu tür oyunlar. Küfür edeceğim şimdi. Ben arkadaşlar sinirden bir yerleri yumrukluyorum. Oh kırıldı. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama elim kırıldı resmen. Şu anda arkadaşlar vurduğum şey ne diyeceksiniz? Oturduğum tabure. Ay, oturduğum dönen sandalyem. Oh elim gitti. Hem de kırık bölgesiyle vuruyorum. Diğerinde de vuruyorum kırık bölgesi. İki kolum kırık arkadaşlar benim. Hatta o zamanlar böyle iki kolum havada geziyordum. Ay <laughs> arkadaşlar ben bunların hepsini geçmez miyim arkadaşlar? Beni siz tanırsınız, bilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Geçtim. Başlar başlamaz geçtim. Geçtim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Buldum, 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 buldum. Ben alacağım, ben alacağım. Gidin, gidin bunun peşinden. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz oynuyor musunuz şu anda bilmiyorum. Ama oynuyorsanız size demiyorum, bunu bilin. Ya alma, alma benim bölgemden, almayın ya. Hoşlanmıyorum. Ben sizi öldüreyim mi? Ya bu ne diyor, bu ne diyor? Daha yeni reklam izledim arkadaşlar ya, ne gibi içinde güzel yürüdüm resmen.
Dude, how'd you get your whole screen to look like that? Oh, you ever heard of the app Theme Pack? With this app Theme Pack, you can customize your phone's background and even change the look of your app icons. It's so easy to use, and you can download all the backgrounds and its customizations are all in one place. So if you want to bring some personality to your phone, tap the screen right now to download.
Ya işte bu tür şeylerden çok tiksiniyorum arkadaşlar ya.
Görüyor musun baba? Boş yere bakamıyorlar.
En yükseğiniz benim, bir de kraliçenizi mi öldüreceksiniz gerçekten? Ben sizi öldürürsem görürsünüz. Onlar öldürebilir.
Anne kolum bozuk değil mi benim?
İşte böyle öldürürüm. Kaşınmayacaksınız. Değil mi arkadaşlar? Aldım bölgesini de, oh canıma değsin. Ben sizi uyardım baştan. Seni de öldüreceğim, sana da geldi.
Kafana baksana.
Demedim miydim arkadaşlar seni de öldüreceğim diye? Öldürdüm işte.
Çocuk ödev yapmak istemiyormuş. Kitabını kapatmak istemiyor.
Arkadaşlar bir de bugün Nejat'tan geldim. En azından İngilizce öğretmeni, fen öğretmeni ödev vermedim. Çok şanslıyım.
Yunus ne
Ama matematikten var.
He?
Matematik basit ya.
Ödevleri yapmadım.
Hele hesap makinesi olan biri ya, çok basit. Hesap makinemi masamda diyecektim. Nerede bu diyecektim. Hatırladım sonra.
Telefon senin benim mi?
Çantamda.
Hangi telefon? Elindeki telefon. Benim. Ee, o zaman nasıl bilmiyorsun sen? Ben okumadım. Ben direkt kaydettim. O zaman bildirimlerin bir amacı yok.
Öleceğim galiba. İyi ölmedim. <laughs> Arkadaşlar orada öleceğim tepkisi vardı bende. Çok hem de.
Bu sağda.
Evet. Evet. Hayır ya. Onun yüzünden ölüyorum ben hep. Bana ne demeli? Ya. Başlayacağım bu tür oyununuza sizin. Ya. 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 Bir saniye oynadım arkadaşlar ya. Direkt reklam girdi. Sinirleniyorum.
Çünkü hiçbir organ kalmadı.
Size sinirlenmiyorum arkadaşlar. Oyuna sinirleniyorum. Oh. Nihayet ölmemişim. Dedim. Şimdi öldüm. Ya bu ne ya? Ya arkadaşlar haksızlık olmuyor mu ya? Kendime bak, kendime dokunmadan geçiyorum, ölüyorum.
Baba dışarıda yağmur yağıyor.
Kıracağım ya.
Tamam.
Oğlum resmen. Gözümden gözyaşı geliyor arkadaşlar.
Mecbur.
Akacak. Az kaldı. Arkadaşlar bu arada konuşma sesi geliyor. Ee, o abimle babamın konuşma sesi. Merak etmeyin. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Daha yeni reklam izledim ya. Çıkacağım ya. Ya basıyorum ya.
Hep baba dışarı atıyorsun.
Arkadaşlar sinirleniyorum. Size sinirlenmiyorum bu arada arkadaşlar. Uygulamalara sinirleniyorum. Kıracağım ya. Sonra da kim kırdı? Ben kırdım. Hadi ya. Arkadaşlar.
Aa, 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 a, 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 a. Ya oynamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.